Merhaba minik dostlarım. Ton Ton Masalcı Çocuk kanalıma hoş geldiniz. Masal başlıyor. Renkli yaprakların konuştuğu, çiçeklerin fısıldadığı bir bahçeye gitmeye ne dersiniz? Zeynep doğayı çok severdi ama balkonundaki saksılarda bir türlü çiçek yetiştiremezdi. Ne ekerse eksin ya solardı ya da hiç çıkmazdı. Ama yılmadan her gün sulamaya, konuşmaya ve beklemeye devam ederdi. Bir gün okuldan dönerken mahallesinin kenarındaki boş arsada minik bir pazar tezgahı gördü. Tezgahta yaşlı bir kadın cam şişelerde rengarenk tohumlar satıyordu. Kadın göz kırparak bir şişeyi Zeynep'e uzattı. Bu bir fısıltılı tohum ama dikkat et, sadece sabırlı ve sevgi dolu çocukların bahçesinde konuşur. Zeynep heyecanla tohumu aldı, evine döndü ve minik saksıya ekti. Toprağa su verirken sessizce, "Merhaba küçük tohum, ben Zeynep. Umarım beraber güzel şeyler başarırız," dedi. Gece yatağında gözlerini kapadığında birden kulağında incecik bir ses belirdi. "Teşekkür ederim Zeynep." Zeynep korkmadı, şaşırdı ama heyecanlandı. Ertesi sabah saksıya baktığında bir filiz başını uzatmıştı ve filiz yine fısıldadı. "Konuşan bahçeye hoş geldin." Zeynep artık sıradan bir çocuk değildi. O, doğanın sırlarını duyan seçilmişlerden biriydi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Zeynep'in balkonundaki çiçek saksısı her gün biraz daha farklı görünüyordu. Filizler büyürken sadece uzamıyor, aynı zamanda konuşuyordu. Lale, papatya, lavanta ve bir minik kabak çiçeği bile vardı. Hepsi farklı ses tonuyla konuşuyor, şarkı söylüyor, hatta şakalaşıyordu. Zeynep sabahları okula gitmeden önce onlara günaydın diyor. Çiçekler de bugün yapraklarımızı biraz güneşe döndür gibi küçük tavsiyeler veriyordu. Bir gün papatya şöyle dedi. "Biliyor musun Zeynep, İnsanlar tohumları hep su ve toprakla büyür sanıyor ama biz en çok ilgiyi ve sabrı seviyoruz." Zeynep bunu çok düşündü. Çünkü gerçekten de ilk kez sabırlı olmuştu. Acele etmemiş, her gün düzenli sulamış ve sevgiyle konuşmuştu. Birkaç gün sonra minik filizler bahçede yaşayan başka canlılardan bahsetti. Toprak altında kurtçuklar var, arılar bizi ziyarete gelir. Rüzgar ise en iyi arkadaşımızdır. Zeynep artık sadece bitkileri değil, tüm doğayı anlamaya başlıyordu. Her canlı bir görev üstleniyor. Doğa sessizce bir orkestraya dönüşüyordu. Ancak bir sabah balkonuna çıkan Zeynep çiçeklerin sessiz kaldığını fark etti. Ne bir fısıltı, ne bir yaprak hışırtısı.
Bahçe sanki küsmüştü. Acaba yanlış bir şey mi yapmıştı? Zeynep üzgündü. Bir gün boyunca çiçekleriyle konuşmaya çalıştı ama hiçbiri cevap vermedi. Su verdi, onları okşadı ama yine de sessizlik. Tam umudunu kaybetmek üzereyken gece rüyasında çiçeklerin lideri Lavanta ona şöyle dedi. Zeynep, bugün bahçede ne oldu hatırlıyor musun? Komşunun oğlunun kelebeği kovduğunu gördün ama ses etmedin. Zeynep bir an durup düşündü. Evet, komşu çocuk balkona çıkmış ve bir kelebeği korkutup kovalamıştı. Zeynep bunu fark etmiş ama çekinip sessiz kalmıştı. Lavantanın sesi tekrar duyuldu. Doğa sadece ilgiyle değil, cesaretle de korunur. Sessizlik bazen zarar verir. Bizim dostumuz olduğunu hatırlatman gerek. Sabah uyanan Zeynep hemen harekete geçti. Komşusuna gidip tatlı dille konuştu. Kelebeklerin zararsız ve doğa için ne kadar önemli olduğunu anlattı. Küçük çocuk başta şaşırsa da özür diledi, birlikte bir kelebek oteli yapma fikrine bayıldı. Zeynep eski ayakkabı kutularını boyadı, kartondan minik çiçekler kesti ve balkona minik bir kelebek sığınağı hazırladılar. Hem eğlendiler hem de doğaya fayda sağladılar. O akşam bahçesi yine şenlendi. Papatya şarkı söyledi, kabak çiçeği espri yaptı. Lavanta ise Zeynep'i gururla tebrik etti. Sen artık gerçek bir bahçe koruyucususun Zeynep. Zeynep artık çok iyi biliyordu. Doğayı sadece sevmek değil, gerektiğinde onun sesi olmak da gerekiyordu. Konuşan bahçe ona sadece bitki yetiştirmeyi değil, duyarlı bir insan olmayı da öğretmişti. Zeynep'in konuşan bahçesi artık sadece onun değil, tüm mahallenin ilgisini çekiyordu. Çocuklar gelip nasıl çiçek yetiştireceklerini soruyor, komşular tohum istemeye başlıyordu. Zeynep sabırla herkese anlatıyor, nasıl sulanacağını, hangi bitkinin neyi sevdiğini ve en önemlisi doğayla nasıl arkadaş olunacağını gösteriyordu. Bir süre sonra evlerinin önündeki boş toprak alan çocuklar tarafından temizlendi ve minik bir mahalle bahçesi kuruldu. Her çocuk kendi çiçeğini ya da sebzesini ekti. Kimi marul dikti, kimi nane, kimi de ayçiçeği. Zeynep tüm bu çiçeklerin bir gün konuşabileceğine inanıyordu. Çünkü artık biliyordu ki doğa onu duyanları da duyuyordu. Zeynep bahçeye gelip çiçeklerine hikayeler anlatıyor. Hatta okulda öğrendiği bilgileri fısıldıyordu. Bitkiler bazen konuşmuyor ama hafifçe sallanarak rüzgarla ona cevap veriyor gibiydi. Bir gün rüzgarla gelen yaprak hışırtısı Zeynep'e şöyle fısıldadı.
Doğayı koruyan kalpler dünyanın en güçlü sesi olur. Zeynep gülümsedi. Artık sadece balkonunda değil, tüm dünyada yeşeren her şeyin bir parçası olduğunu hissediyordu. Mahalledeki herkes doğayı daha dikkatle izliyor, çiçeklerin açmasını bir mucize gibi kutluyordu. Zeynep gibi sen de doğanın fısıltılarını duymak istiyorsan, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yeni masallarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kal minik dostum.